Ölüm değil, yaşanmamışlık acıtır. Sevmek ya da sevilmek yeterlidir. Gerisini sormayın. Yaşamın karanlık kıvrımlarında bulunacak başka bir inci yoktur. Sevmek tamamlanmaktır. Dünyanın karaltılarına, çılgınlıklarına, yalanlarına, kinlerine, kibirlerine, sefaletine tepeden bakan, sıradan tutkuların ve duyguların erişemeyeceği yüce ve dingin ruh, göğün maviliklerini mekan tutmuştur ve kaderin derinliklerindeki sarsıntıları, dağların zirveleri depremleri nasıl hissediyorsa öyle duyumsar. İnsan ruhla okşanır, hiçbir şey görmese de kendisine hayranlık duyulduğunu hisseder. Bu karanlıkların cennetidir. Gitme insanların yanına, kal ormanda, hayvanların arasına karış daha iyi. Hangi cinayet kıyaslanabilir sizin bana yaptıklarınızla? Beni anlamıyorlar. Ben bu kulakların dinleyeceği ağız değilim. Hafife alacağım sizi. Çünkü daha ağır yükler bekliyor beni.